Merhaba, programa hoş geldiniz. Çan sesleri size geliyor mu bilmiyorum ama programa başlayacağım tam sırada çanlar çalmaya başladı. Çanlar kimin için çalıyor? Bu devlet yapısı için çalıyor. Çanlar son sistem için çalıyor. Sadece Türkiye değil, dünya bu devlet sisteminden memnun değil. Karışmaya hakkı var mı? Karışmaya hakkı yok. Ama kendisi de bir takım ilişkiler içerisinde olduğu için bu devlet sisteminden memnun değil. Yani sonuçta Almanya'yla çalışıyorsunuz, Avrupa Birliği'nin olduğu gibi hemen hemen bütün ülkelerinden ticaret yapıyorsunuz. Amerika'yla, Rusya'yla, Çin'le. Sonuçta başka ilişki, NATO ilişkileriniz var. Bu sistemden memnun değil. Neden memnun değil? Bir ülkenin hem NATO'ya bağlı hem de Avrasya'yla kucak kucağa olmasından memnun değil. Ne bileyim ben işte global sistem, ticari sistem, bu sistemden memnun değil. Yurt dışından yatırım yapacak insanlar böyle bir ülkeye yatırım yapmak istemiyorlar. Bunun çok örneği var. Ama biraz 7. videosunda Sedat Peker'in ilginç bir şey var. Hiç dikkatinizi çektim. Yani mutlaka çekmiştir. Birdenbire arka plan değişti. Arka planda ne var? Arka planda çok ilginç bir şey var. Önce bir açıklamaya geleyim. Sedat Peker, Mehmet Ağar'ın Tansu Çiller'i Milli Güvenlik Kurulu'nda ikna ettiğini, 90'lı faili meçhuller için ikna ettiğini, kendisinin bazılarına ortak olduğunu tabii orada söylemiyor ama bunu Sedat Peker açıklıyor. Bir takım uyuşturucu kaçakçılarıyla ortaklığını açıklıyor. Ama iş sıkıştığı için Mehmet Ağar bunu Milli Güvenlik Kurulu'na ve Tansu Çiller'e ikna etmek için bu meseleyi götürüyor. Bunu açıklıyor. Bu çok önemli. Ne günü açıklıyor? JITEM davasının tekrar görülmek, yani beraat kararının bozulduğunu, tekrar davanın görülmesinin açıklandığı gün. Sedat Peker mi tesadüfen böyle bir günde bu açıklamayı yapıyor? Yoksa daha önce 4 Nisan'da verilen kararın pazar günü Sedat Peker'in videosuna denk getirenler mi bu işi bilerek yaptılar? Onu bilemiyoruz. Bir sürü iddia var yani. Sedat Peker bu videoları önceden birilerine gönderiyor. Bugün bu olacak, şu kararı verin diye ya da şu açıklamayı yapın diye. Bunlar olabilir çünkü bu tek başına yapılan bir şey değil. Şimdi buradaki ilginç olan şey Sedat Peker'in arka planı. Neden Mehmet Ağar'ın Milli Güvenlik Kurulu'na ve Erdoğan'a bu açıklamayı yaptığı gün Sedat Peker arkasını değiştiriyor? Arka planı ne yapmış? Arka plana dikkat ettiniz mi? Ortada bir tek tabut gibi bir şey yok. Olduğu gibi onda olsa bile Sedat Peker kaplıyor. Arka plan olduğu gibi Milli Güvenlik Kurulu. Boş sandalyeler, Büyük bir koltuk ortada. Baştan sona Milli Güvenlik Kurulu. Sedat Peker arkasında Milli Güvenlik Kurulu almış bir şekilde. Bu bugünkü Milli Güvenlik Kurulu'nu mu aldı yoksa yeni gelecek Milli Güvenlik Kurulu'nu mu ima ediyor onu bilemiyorum. Bugünkü Milli Güvenlik Kurulu'nu aldıysa son gelen duyum bir üst rütbeli generalin emekli edileceği. Bunu önceki programda yapmıştım dün. O zaman Milli Güvenlik Kurulu'ndan birkaç general, birkaç kuvvet komutanı birden mi emekli edilecek onu göreceğiz bugünlerde. Bugün de olabilir, yarın da olabilir. Şimdi jandarma komutanını dün bahsettiğim gibi jandarma komutanını emekli edecekse Süleyman Soylu'yu emekli edemeden bu işi, bütün uyuşturucu meselesini jandarmaya bağlamış olur ki bu askeriyede ciddi rahatsızlık yaratır. Ama Sedat Peker'in dediği gibi Mehmet Ağar'la beraber bu işi jandarma genel komutanından yaparsa onda bir şey yok. Yoksa dediğim gibi seçim sisteminden dolayı ve MHP ile olan kavgadan dolayı ki bu pek yansımıyor ama var. Kara Kuvvetleri'nin komutanını götürürse iş bu bahsettiğimiz Milli Güvenlik Kurulu arka planına yansır. Sadece Kara Kuvvetleri Komutanı mı gider onu göreceğiz. Genelkurmay Başkanı'nın süresi doluyor esasında. Yani uzatırsa Erdoğan iyi çalıştığı için ya da Hulusi Akar'dan iyi çalıştığı için uzatmış olacak ki pek iyi çalıştıklarını da söyleyemeyiz. Hulusi Akar Ergenekon grubuna dahil değil çünkü. Hulusi Akar NATO'nun bir ümidi esasında. Yani Erdoğan'ın yerine Erdoğan'ı dinlendirelim dediğinde işte o metal yorgunluğu Erdoğan'a uluslararası alan ve Türkiye'nin diğer derin devleti söylerse yerine gelecek kişi şimdi geçici olarak da olsa Hulusi Akar gibi gözüküyor. Bu konuda Süleyman Soylu kendi hakkını yok etti. Parti başkanlığını ya da Erdoğan'ın yerine geçici süre olarak gelme hakkını kaybetti. Şimdi Erdoğan Süleyman Soylu'yu her an harcayabilir. Süleyman Soylu MHP'nin de sevdiği birisi. Süleyman Soylu'yla beraber hem jandarmayı hem de Kara Kuvvetleri Komutanı'nı harcayabilir. Bu da demektir ki Milli Güvenlik Kurulu biraz yara alacak. O zaman tekrar arka plana bakıyoruz. Milli Güvenlik Kurulu'nun masasını kurmuş. Bakanlar Kurulu gibi gözükmüyor. Bakanlar Kurulu'nu koymasının bir anlamı yok. Ciddi bir Milli Güvenlik Kurulu masası kurmuş. Bundan sonraki 8. programda neyi açıklayacak, arka plana neyi koyacak çok dikkat etmek lazım. Bundan önce dikkat ederseniz hep bir anlamda bakanlar ve bürokrasiyle uğraştı. Mafya dediğimiz Mehmet Ağar tamam ama sonuçta bir bürokrasi, Emniyet Genel Müdürü, İçişleri Bakanı bunlar sonuçta bürokrasinin bir parçası. En üst kademesi ayrı mesele. Ama sonuçta bürokrasi. Hep böyle başka mizansenler yaptı. Ne zaman ki işi Milli Güvenlik Kurulu'na çevirdi, Mehmet Ağar'ın orada açıklama yaptığını ve ikna ettiğini anlattı. Arkaya Milli Güvenlik Kurulu'nu yaptı. Şimdi ikinci konu bu işin tek başına belgelerle Sedat Peker'in yapıp yapamayacağı. Sedat Peker'in elinde mutlaka belgeler vardı. Dün de söylediğim gibi o boşmuş gibi gözüken dosyaların içinde belgeler var ve yavaş yavaş belgeleri açıklamaya başladı. Peki bu uyuşturucu trafiğine bu kadar dalmasının nedeni ne olabilir diye düşündüğüm zaman aklıma Amerika'nın narkotik şubesi ya da adı neyse işte uluslararası alanda onlar geliyor. Çünkü bu kadar detaylı bilgiyi ve belgeyi alabilmesi için onlardan bilgi alması lazım. Gemilerin nereden kalktığından tutun da her şeyi bu kadar tonajına, gramına, kişilere kadar bilen bir insan ya bu işin içindedir ya da bir yerden belge alıyordur. Şimdi bu sistemi beğenmeyen grup büyük bir olasılıkla bu sistemi değiştirmenin en kolay yolunun seçimsiz, darbesiz ama hem Türkiye içinde hem dünya içinde zora sokacak bir noktaya getirmektir. Bunu başardılar mı? Bence başardılar. Dün Binali Yıldırım'ın yüz ifadesini gördüyseniz anlamışsınızdır. Binali Yıldırım katır tepmiş gibi işte oğlum oraya maske ve kit götürdü diye açıklama yaptı. Uçakla ne kadar maske götürdü, ne kadar kit götürdü onu bilemiyorum. Evet, Binali Yıldırım'ın açıklaması böyleydi ama pek inandırıcı olmadı. Biz yardımsever bir halkız. Tabii gençlerimiz de bizden bu genlerle doğdular sonuçta. Onlar hemen araştırmışlar nasıl durum o ülkede, yani hakikaten öyleyse Binali Yıldırım'ın oğlu uçakla ne kadar maske götürmüştür ki diye düşünmüşler. Ne kadar kit götürmüşler diye düşünmüşler. Bu arada tabii parantez içinde Türkiye'de evlere kit dağıtıldı mı onu bilmiyorum. Ben hiç evinde doğru dürüst bu toplumun büyük bir çoğunluğunun evinde kit ve kitap yok. Herhalde oraya Venezuela'ya gönderildiği için kit bizde evlere dağıtılmadı. Neyse, bu yardımsever halk hemen araştırmış. Bir bakmışlar ki o tarihte sadece 70 kişi hastalanmış. Yani tersinden dünya rekoru neredeyse. Ya bulaşmamış adamlara yapacak bir şey yok. Ama tabii Binali Yıldırım'ın oğlu oraya AKP heyeti ve ben gidiyorum şimdi bulaşır mı bulaşır diye düşünmüş olabilir yanında önlem olarak. Kendisiyle görüşecek olan yüce devlet büyükleri falan filan olabilir. Kendisinden dolayı böyle bir önlem almış olabilir. Evet, araştırmışlar. Peki koronavirüsten haşır neşir bir ülke değil. Gençlerin yazdıkları öyle. Aynı dönemde bizim neredeyse 20 katı 30 katı daha beter bir durumdayız yani.
Yani biz hiç iyi durumda olmadık ama bir takım hükümet yetkilileri ve Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasıyla biz en iyisiyiz. Sondan olarak da olsa en iyisiyiz. Biz ölümlerimizi saklamış insanız yani. Öyle ne kadar öldüğünü gavura açıklar mıyız? Biz içimize atarız ölümümüzü. Neden öldüğümüzü içimize atarız. Ölmüş ölüme çare yok. Evet, böyle durumda bu kit açıklaması ve maske açıklaması pek inandırıcı olmadı. Binali Yıldırım inandırdığına inanıyor mudur bilemiyorum. Binali Yıldırım'a eşi inanmış mıdır onu da bilemiyorum. Bu işin ucu sonuçta Erdoğan'a da dayanacağı için soruyorum. Erdoğan inanmış mıdır bu maske ve kit açıklamasına? Onu hiç sanmıyorum. Sonuçta Erdoğan kaçın kurası. Bir de başka bir şey var tabii. Yani Binali Yıldırım belediye başkanlığı döneminden beri Erdoğan'ın gizli kasası gibi bir şey ve her şeyi beraber yapıyorlar neredeyse. Gemicik mi? O da gemicik. Belki birisininki daha büyük gemicik, daha gemiciktir. Daha az gemicik, daha çok gemicik olabilir. Ama sonuçta Gurbanoğlu'yla da ilişki kurduklarında Gurbanoğlu sadece Erdoğan'ın oğullarının gemiciklerini kiralamıyor. Binali Yıldırım'ın oğullarının da gemiciklerini kiralıyor. Evet, tekrar gelelim Binali Yıldırım'dan bu Milli Güvenlik Kurulu olayına. Şimdi burada benim kafam iki türlü çalışıyor. Sedat Peker ya hazır Milli Güvenlik Kurulu'nun arkasına alarak bu açıklamalara başladı ya da bu hani dedikodusu bu başlayan iki bakanlı bir başkanlı bir darbe olasılığından gelecek yeni bir Milli Güvenlik Kurulu'na sırtını dayadı. Tabii bu arada bu bilgilerin hepsini aldığı bir yer var. Mutlaka bir yer var. En emin, en garantili yer ne olabilir? Amerika'nın narkotik şubesi olabilir. Adı nedir bilmiyorum. Tam adını. Söylediler ama aklımda tutamıyorum. Yani internetten de bakabilirim ama çok şart değil. Sonuçta Amerika'nın uluslararası alanda çalışan bir narkotik şubesi var. O bütün girdileri çıktıların hepsini biliyor. Yoksa bu kadar net bilgiyi ya da net bilgiyi belki bu işlerin içinde olduğunuz için bilebilirsiniz ama belgeyi bilemezsiniz. Belge olmaz sizde. Fakat bana öyle geliyor ki bir takım belgeler çıkacak ortaya. Hep diyorum ya, o boş dosyalardaki şeyler, o kağıt gibi duran şeylerin hepsi birer belge olarak çıkacak. Nitekim bir belge yayınladı. Daha önce de fotoğrafları belge olarak yayınlamıştı. Şimdi ilginç bir şey tabii. Yani niye hala hiçbir savcı, Adalet Bakanı, bırakın hepsini, Adalet Bakanı niye bir açıklama yapmıyor? Enteresan, her şey bir emirle çalışıldığı için kimse bir açıklama yapmıyor. Normalde madem açıklama yasaklandı, düzgün bir Adalet Bakanı bugün hemen istifasını verir. Ben bu sistemin içinde yer almak istemiyorum der. Evet, şimdi ben merakla bekliyorum 8. videosunu Sedat Peker'in. Oradaki açıklamalar ne olacak? O açıklamalara göre arka mizansen ne olacak? Milli Güvenlik Kurulu'na Mehmet Ağar'ın açıklama yaptığını konuştuğu programda arkaya Milli Güvenlik Kurulu'nu koymuştu. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu'ndan devam edecekse ve bu şu andaki Milli Güvenlik Kurulu'ndan birileri emekli edilecekse iş çok vahim noktaya doğru gidiyor. Bunu söyleyeyim size. İş tahminimizden çok daha vahim noktaya doğru gidiyor. Şimdi bundan sonra düşünme sırası Sedat Peker'de değil artık. Bundan sonra düşünme sırası Erdoğan'da. Şimdi beni affedin konusu Sedat Peker'den çok Erdoğan'ın problemi oldu. Beni affedin, beni yargılamayın, beni kendi halime bırakın, çekileyim gideyim ya başka bir ülkeye, ki alabilecek bir ülke olduğunu sanmıyorum bu kadar parayla. Ya da Kenan Evren gibi hiç yurt dışına çıkmadan oturayım köşemde. Kenan Evren öyle yapmıştı. Yurt dışına çıkamadı emekli olduktan sonra. Koskoca devlet başkanı netekim hiç çıkamadı. Aynı duruma düşer mi yoksa birileri kişisel de olsa ileriki dönemde dava açarlar mı bilmiyorum ama uluslararası mahkemeler biraz fokurdamaya başladı gibi gözüküyor. Yani tam fokurdamadı ama yüze az kaldı. Çünkü hiçbir grup, hiçbir sistem memnun sistem tabii. Sonuçta global sistem, sonuçta NATO bir sistem, sonuçta Avrupa Birliği bir sistem. Yani bu biraz dalga geçer gibi. Tarihte bunu çocuklara nasıl anlatacaklar bilmiyorum. Bizim öyle bir Cumhurbaşkanı, Başbakanımız ve Cumhurbaşkanımız vardı ki NATO'ya üyeyken NATO düşmanı örgüte de üye olmak istiyordu. Onlarla da iyi geçiniyordu. Hadi bakalım. Tarih olarak da anlatması zor. Akademisyenlerin analiz yapması zor bir kişilikle mücadele ediyoruz. O yüzden belki yıkılması zor. O yüzden çünkü o kadar pislik içindeyiz ki biz pisliği tam olarak bilmediğimiz için pislikle nasıl mücadele edileceğini de bilmiyoruz. Bu da bizim eksikliğimiz. Biz siyasetle mücadele etmeyi öğrenmişiz. Ama siyaset karşımızda yıllardır öldürmek, hapsetmek, işkence etmek, sürmek, bunun üzerine kurulmuş bir siyaset var karşımızda. Bunun karşısında da laflan bir şey yapamıyorsun. Yani yapıyorsun, çok zaman alıyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.